Merhabalar arkadaşlar. Bugün sinüs teoremi sorusuyla karşınızdayım. Önce sinüs teoreminden çözeceğim soruyu, sonrasında da sinüs teoremini rafa kaldıracağınız bir yöntemle çözeceğim soruyu. Hemen önce bir sorumuzu okuyalım. Soruda bize ABC'nin üçgen olduğunu söylemiş. BDC'nin doğrusal olduğu bilgisini vermiş. BAD açısı 45, DAC açısı 30 ve 3'e 2 oranı vermiş. AC'nin 16 birim olduğunu vermiş. Şeklin üzerinde mevcut. AB'nin x olduğunu söylemiş ve x'in ne kadar olduğunu bulmamızı istemiş. Şimdi hemen şöyle sorumuzu çözmeye başlayalım. Normal şartlar altında hemen şunu yapmam gerekir aslında. Normalde şunu yapmam lazım. Buraya 3K, buraya 2K deyip yerlerine yazdığım zaman buraya 2K diyeceğim, buraya da 3K diyeceğim. Şu an yaptığım yöntem aslında bu sorunun uzun çözümü. Birazdan kısa çözümünü de göstermiş olacağım. Şu aradaki açıyı 30 derece vermiş. Bu aradaki açıyı da 45 derece vermiş. Şimdi uzun uzun bu sorumuzu çözelim. Ben şunu biliyorum. Şu açıya alfa dersem burası da 180 eksi alfa olacak. Ve şu eşitliği bu soruyu çözerken kesinlikle kullanacağımız şu eşitliği buraya bir yazalım. 180 eksi alfanın aslında alfa ile sinüsleri birbirine eşittir. Bu eşitlikten yararlanarak artık her iki üçgen için de sinüs teoremini yazabilirim. Yani şu üçgen için yazdığımda şuraya birincisi için yazalım. 16 bölü sin alfanın 2K bölü sin 30 olduğunu yazarım. Diğeri için yazdığımda ise x bölü sin 180 eksi alfanın 3K bölü sin 45 olduğunu yazarım. Her ikisini yan yana yazalım. Her iki tarafta da içler dışlar yaparsam 2K sin alfanın 16 sin 30 olduğunu bulurum. Burada 3K sin alfanın şunun yerine eşitini yazdım. X sin 45 olduğunu bulurum. Artık dikkat edersem şurada çektiğim zaman 2'ye böldüm. 8 sin 30 K sin alfaya eşitmiş. Getirip bunu yerine yazarsam 3 çarpı 8 sin 30 eşittir x sin 45. Sinüs 30 1 bölü 2 sinüs 45 kök 2 bölü 2. O halde şurası birbirini götürecek. İkiler birbirini götürecek. X kök 2'nin 24 olduğunu buldum. Bu durumda x eşittir 12 kök 2 olacak. Şimdi buraları bir temizleyelim. İkinci çözüme geçelim. AD doğrusunu uzattığım takdirde, doğrusal olacak şekilde uzattığım takdirde geometride temel mantığımız şudur. 30, 45 gördüğün zaman karşısına dik çekmek. Hemen 30'un karşısına bir dik şuradan çektim. Aynı zamanda da 45'in karşısına da bir dik şuradan çektim. Tabi orantısız oldu ama önemi yok. Şimdi dikkat edersem burada bir kelebek var. Şu kelebek benzerliğini şu şekilde gösterelim. Şuradaki benzerliğe dikkat. O halde şunu diyebilirim. Buralar için 2'ye 3 oran her zaman korunacak durumda. 30'un karşısı 90'ın karşısı 16 ise 30'un karşısı 8 birim olacak. 2K için 8 birim ise çizgili açının karşısı, çizgili açının karşısı 12 olacak. Ve bu üçgen 45 45 90 üçgeni olduğu için burası da 12 ve x eşittir 12 kök 2 olacak. Bu durumda artık elinizde sinüs teoremini rafa kaldıracak güzel bir kelebekli çözümünüz mevcut.